Türkiye tahıl koridorundan sonra Rusya ve Ukrayna savaşında zarar gören sivillerin ülkelerine dönebilmesi için öncülük ediyor. İki ülkenin ombudsmanları kamu başdenetçisi Şeref Malkoç'un öncülüğünde Ankara'da bir araya geldi.
Türkiye tahıl koridorunun ardından şimdi de kavuşma koridoru açmak istiyor. Savaş mağduru çocuk, kadın ve yaralılar için arabuluculuk çalışmaları başladı. Rusya Federasyonu İnsan Hakları Yüksek Komiseri Tatiana Moskalkova ve Ukrayna Ombudsmanı Dmytro Lubinets Ankara'da bir araya geldi. Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç öncülüğünde gerçekleşen toplantıda taraflar taleplerini iletti. Görüşmede ele alınan on madde içinde kırktan fazla esirin iade edilmesi, kayıp insanların bulunması, tıbbi yardım ve yaralıların nakli ile çocukların ailelerine gönderilmesi var.
İki ombudsman arkadaşımızı Türkiye'de bir araya getirdik ve bizim de desteğimizle, bizim de onlara katkımızla çok önemli bir mesafe alındı. Görüşmeler devam ediyor. Umut ediyorum ki yarın ortak bir yol haritası ortaya çıkacaktır.